Evet, herkese iyi akşamlar. Merhabalar sevgili spor severler. Boluspor'un Sakaryaspor zaferini konuşacağız. Hep birlikte bu güzel akşamı değerlendirmiş olacağız. Kritik, kritik bir mücadeleydi. Deplasmanda Sakaryaspor'la oynanan karşılaşma gerçekten Boluspor açısından çok önemli, önemli bir o kadar da tabii ki Sakaryaspor açısından da çok çok önemliydi. Ama Boluspor her zaman olduğu gibi ilginç skorlar alıyor. Beklenenden farklı bir Boluspor. Yani ligde geç toplanan bir Boluspor. Her şeye rağmen de kazanan bir Boluspor diye bunun altını çizmemiz gerekiyor. Evet, şu anda canlı yayınımı ben de paylaşıyorum gruplarda. Bugün 30 Ağustos Zafer Bayramı. Tabii ki Zafer Bayramımızı kutluyoruz. Gerçekten ülkece coşkulu bir gün yaşıyoruz. Tabii ki Boluspor'un galibiyeti bu coşkuyu ikiye katladı. Boluspor ve Bolu cephesinde. Az önce de gördüm. Bolu Belediye önünde herhalde bir konser var. Şehir dışında olduğum için sosyal medyadan takip ediyorum. Orada da Boluspor'la ilgili bir kutlama yapılmış. Galibiyet coşkusu orada yaşanmış. Evet sevgili spor severler. 4-1'lik bir galibiyet. Florent Hasan'ın 3 tane golü var. Tabii ki bu çok önemli. Çok tecrübeli bir oyuncu. Onu bir kez daha konuşmak gerekir diye düşünüyorum. Sizler neler düşünüyorsunuz maçla ilgili? Onları da yorumlarınızda bekliyorum. Nasıl değerlendiriyorsunuz? Son iki haftada 6 puan. Lige puansız başlayan bir Boluspor kaldı ki 2-0'dan mağlup olmuştu. Ardından 1 puanlık bir karşılaşma ve son iki maçta da Boluspor kazanan taraf oldu. Özellikle Sakarya deplasmanında da 4-1'lik bir skor. Bugün baktığımızda bence kimsenin beklemediği bir skor. Aslında gerçekçi olmak gerekirse ama Boluspor'da hafta içi Mustafa Er teknik direktör bir açıklama yapmıştı. Boluspor'un kazanacağını söylemişti. Kazanmak için gideceğiz demişti. Ve 4-1'lik bir skorla kırmızı beyazlı ekip zorlu mücadeleyi 3 puanla kapatmış oldu. Ben de bir taraftan canlı yayınımı paylaşırken sizler de yorumlarınızı yazabilirsiniz. Bu haftaki karşılaşma ile ilgili izleyenler için söylüyorum. Neler düşünüyorsunuz? Mücadeleyi özellikle Sakarya'da izleyen Boluspor taraftarları da var. Ciddi bir taraftar grubu gitmişti. Onlar da karşılaşmayı tribünden takip ettiler ve 3 puanın sevincini birlikte yaşadılar. Gerçekten onlar için de güzel bir pazar, cumartesi günü oldu, hafta sonu oldu. Güzel bir bayram oldu diyebiliriz. Kaldı ki bugün Sakarya deplasmanına gidip de takımlarını destekleyen Kırmızı Beyazlar şimdi bu saatlerde de evlerine dönüyorlar. Bolu'ya dönüyorlar muhtemelen. Evet, sizler mücadeleyi nasıl değerlendiriyorsunuz? Zor bir karşılaşma, kritik bir karşılaşma ama her şeye rağmen kazanan Boluspor cephesi ve tabii ki puanını 7 yaptı Boluspor. Aslında güzel bir oyun sergiledi. Hemen şöyle konuşmak gerekirse oyunun geneline hakimdi. Sakaryaspor zaman zaman baskılı gözüktü ama kalede Boluspor kalesinde Boluspor savunması çok hata yapmadı. Ama Boluspor'un çok daha net pozisyonları vardı. Hasan'ın özellikle yakaladığı birçok pozisyon vardı. Yani onun üçünü değerlendirdi. Çok net 2-3 tane de gol kaçırdı. Ama her şeye rağmen Boluspor bugün yani ayağı yere basan bir takım görüntüsü verdi. Şunun da çok altı çizilmesi gereken bir konu daha söyleyeceğim. Yani Boluspor artık biraz daha son yıllarda görmediğimiz farklı bir yapısı var. Rakip kalede çok etkili. Yani bu nasıl oluyor onu da bilmiyorum ama önceden hatırlarsınız pozisyon üretemeyen bir takımdı. Şimdi o kadar çok pozisyon buluyoruz ki kalede. Yani 2 gol atsak 4 yesek 4 tane atacağız. 4 tane yesek 8 tane atacağız gibi. Ne bileyim böyle bir görüntü çiziyor. Rakip kalede çok daha fazla bir Boluspor izliyoruz. Hepsini düşündüğün zaman bence her şey Boluspor açısından güzel gidiyor diye düşünüyorum. Sakarya'dan iyi yayınlar. Volkan Batar selamlar demiş Vedat abi demiş. 3 puan aldık, dönüyoruz Bolu'ya. Hayırlı yolculuk. Boluspor taraftarları şu anda dönüyor demiştim. Volkan Batar da onların içinde galiba. Bahri Çelik tebrikler demiş. Teşekkür ederim. Tabii ki Sakaryaspor maçına giden Boluspor taraftarlarımız artık dönüş yolundalar. Onlara da bir hayırlı, hayırlı yolculuk dileyelim. Güzel, mutlu bir hafta sonu olacak onlar için. Sonuçta deplasmanda, tribünde takımını yalnız bırakmayan taraftarların yarınki tatil günü, ki tatil olanlar için söylüyorum, çok güzel bir hafta sonu olacak. Onlar için de onları da tebrik etmek gerekiyor. Bitiriciliği geliştirmemiz gerekiyor. Çok kaçırdık. Her zaman rakip böyle olmaz. Koral atmasın. Sakarya çok kötüydü demiş Sercan Murat Aslan. Yani Sakarya'yı kötüyse iyi yakaladık. O zaman öyle diyelim. Ama Boluspor'da pozisyon zenginliği, tabii bitiricilik konusunda biraz daha bir şeyler yapmamız gerekiyor ama pozisyon zenginliği bende dikkat çeken bir konu. Boluspor çok pozisyona giriyor. Bu konu gerçekten Boluspor açısından olumlu olarak yansıyacak ileriki haftalarda. 23 şut çekmiş diyor Fuat Aksal. Çok ilginç. İstatistiklere bakmadım. Maçın istatistikleri de çok önemli. Çünkü Boluspor 61'e 49 toplama oynama oranını yakalamış Boluspor. Yani Boluspor %49'la oynamış. Sakaryaspor 61'le oynamış. Maçın skoru 4-1 oldukça önemli. Şutlar da 15'e 23. Boluspor'un üstünlüğü var. İsabetli şut Boluspor'un 11, Sakaryaspor'un 2. Bu da skora yansıdı. Başarılı paslarda kafa kafaya diyelim. Başarılı pas yüzdesi tabii 2-3 puan Boluspor'un çok daha iyi. Yani genel olarak baktığımız zaman toplu oynayan %61 ile, özür dilerim %51 ile, gözlüğümü takmadığım için göremiyorum. %51 ile Sakaryaspor, %49'da toplu oynayan Boluspor ama kazanan Boluspor. Bu da Boluspor açısından oldukça güzel diye düşünüyorum. Bu da önümüzdeki haftalar için bize umut vaat ediyor. Yorumlarınızı okuyacağım biraz daha. Tebrikler. Gökhan Tekkol yazmış. Boluspor böyle çok daha güzel. Böyle devam, yolun sonu şampiyonluk olsun demiş. İyi akşamlar. Geriden selamlar demiş Salih Gök. Boluspor tebrik ediyorum. İyi oyun, iyi sonuç. İnşallah sonu şampiyonluk olur. Yolları açık olsun. Bizler de destek verelim inşallah. Selam ve dua ile demiş Salih Gök. Teşekkür ederiz. Özay Karadeniz çifte bayram diye yazmış. Bir kez daha 30 Ağustos Zafer Bayramımızı kutluyorum. Ersin Tezcan, kaleci sıkıntılı sanırım. Bizim ya kaleye şut geldi. Gol oldu. Bir çözüm bulunmalı. Kaleci konusunda bilmiyorum, düşünüyorlardı. Yönetim transferler devam edecek. 3-5 transfer demişti. Özellikle Süper Lig'den Mustafa Er Hoca. Çok da ilginç ya. Mustafa Er Hoca'nın şöyle baktığımız zaman hani çok bildiğimiz bir hoca değil ama Bursaspor'un kötü zamanlarında o genç oyuncularla çok şey yapmıştı. Çok soru işaretleri vardı ama Boluspor artık Mustafa Er Hoca'yla biraz daha kendine has, ne bileyim, farklı bir oyun sistemiyle Boluspor'da iş yapacak gibi duruyor. Yıllarca bunları da konuştuk ama yani Boluspor cephesinde yani 2007-2008 sezonundan bu yana Süper Lig bilmiyorum umutlarıyla yaşayan bir Boluspor ama bu sezon sanki biraz daha farklı. Gerçi her sene aynı şeyi söylüyoruz ama bu sezon biraz daha farklı gibi diye düşünüyorum. Tabii biz de tatilde olduğumuz için 2 haftadır burada seyyar çalışıyoruz bilgisayarımızda. Onun için bilgisayarımızın şarjı bitmiş. Onu da takalım. Ne diyorduk? Gökhan Salih Gök yazmıştı. Özay Ersin Tezcan kaleci sıkıntılı demiş. Onu konuşmuştuk. Son 4 maç 161 şut çektik diyor Özay Karadeniz. Bu çok önemli. Güzel notlar geliyor. Yani takipçilerimiz ciddi anlamda Boluspor çok iyi takip ediyorlar. İstatistikler çok güzel. Özay Karadeniz yazmış. Sezon başından beri güzel bir futbol izletiyor takım. İnşallah daha da güzel olur. Yolun sonu Süper Lig olsun inşallah demiş Okan Kuş. Az önce Sakaryaspor'la ilgili Sakaryaspor'u kötü yakaladık diyor ama aslında kötü yakalanan takım normalde bana göre Boluspor. Çünkü Boluspor sezonda geç toplandı. Doğru mu?
Yani transferleri geç yaptı. Ona rağmen bence ekibimiz iyi yolda. Yani Sakaryaspor'da biz kötü yakalanmış. İlk haftalarda bizi kötü yakalayabilirlerdi. Bu ki bunu Vanspor yaptı. 2-0'dan 3-2 maç çevirdi. Yani biz ona rağmen geç toplanan, genç kamp yapan oyuncular bugün Onur herhalde. Doğru değil mi ya? Oyuna girdi stoper, yeni transferdi. Yani bizi yakalamaları gerekiyordu ama biz onları yakalamış olduk. İyi futbol, sonuçta 3 puan. Sezon başından beri güzel futbol izletiyor. Takım inşallah daha da güzel olur. Yolun sonu Süper Lig olsun demiş Okan Kuş. Özay Karadeniz 61 pardon demiş. Sakarya'dan plaka yazdık. Harika bir oyun, harika bir skor. Tebrikler Boluspor diye eklemiş Gökhan Tekkol. Antalya'dan hayırlı akşamlar. Boluspor'umuzu hep böyle görmek istiyoruz. Tebrikler. Erol Yalçın yazmış Antalya'dan. Antalya'ya selamlarımızı gönderelim. Nasıl Erol Bey? Antalya sıcak mı? Ben Datça'dayım. Burası şu anda herhalde 22 derece, 23 derece akşamları. Yani Antalya biraz daha sıcaktır diye düşünüyorum. Helal Boluspor'um yine de rehavet olmamalı. Takviye olabilir. Kale biraz daha güvenli olabilir. Yıllardır Boluspor'umu seyredelim. İlk defa bu kadar stressiz seyrettim. Evet, bana da öyle geldi. Boluspor stres yapmıyor, yaptırmıyor bize. Emeği geçen herkese teşekkürler ama dediğim gibi hoca transfer isterse mutlaka mutlaka yapılmalı. Yılmaz Çelik yazmış ama 3-5 transfer Süper Lig'den Boluspor'a gelecek diye düşünüyorum. Fikret Akdoğan, hayırlı akşamlar abim, yüzünü gören cennet dediğimiz sevgili Fikret Karacasu'da. Fikret, ciğerci Fikret abim Karacasu'da çok yerel lezzetler yapar. Sürekli giderim yanına. Abi 2 haftadır tatildeyim. Yarın döneceğim inşallah. Yani 15 günlük tatil de bitti. Bolu'ya geldiğimde uğrayacağım inşallah. Selamlarımızı gönderelim. Kayışlar Köyü Bolu Mengen. Mengen'den yazıyor. Selamlar, başarılar diliyorum demiş. Selim Acar. Teşekkür ederiz. Selamlarımızı gönderelim biz de. Rehavete kapılmamak lazım. Kale ve forvet lazım. Evet. Kudret Akın transferle ilgili tekrar söyleyelim. Yani Boluspor Süper Lig'den 3-5 yerli transfer. Çünkü yabancı transfer hakkı da oldu. 3-5 yerli transfer yapacak diye düşünüyorum. Efendim oğlum.
Hani baba.
Şu anda canlı yayındayım.
Anne.
Canlı yayındayım, görüyor musun?
Evet ama
Söyle.
anne bana işte bıçağını gösterecektin ya.
Ama şu anda canlı yayındayım. Bitsin göstereceğim. Tamam mı? Şu anda bak sen de kameradan görünürsün. Gördün mü?
Hı?
Tamam. Ben canlı yayını bitireyim, ondan sonra yapacağız. Tamam. Hatırladığım kadarıyla 2 yıldır farklı galip gelemiyorduk. Kocaeli'den selamlar demiş Hüseyin Kaya. 2 yıl. Yani bu skorlar evet, yani 4-1'lik skor uzun zamandır yoktur. Hüseyin Kaya güzel bir noktaya dokunmuş. Çoktan beri böyle rahat bir skorda kazanamamıştık. Mehmet Hikmet Dönmez, takım çok iyi, yalnız kalecimiz güven vermiyor. Boluspor'umuza nazar değmesin demiş. Kaleyle ilgili sorunlar var. Fikret Akdoğan, teşekkür ederim sevgili Fikret abim Karacasu'da. Ciğerci Fikret, tavsiye ederim, gidin bir ciğerini yiyin, inanılmaz. Ama her şeyden güzel, sohbeti güzel. Erol Yalçın 45 derece. Abi %70 nem demiş ya. Abi ne yaptın sen ya? Vallahi 45 çok. Datça bu taraf çok serin. Ben onun için bu tarafı tercih ediyorum.
Datça Marmaris arasında Aktur'dayım. Hava yani 15 gündür buradayım ama hiç terlemedim doğru dürüst. Denizde çok tatlıydı. Bu bölge onun için biraz daha iyi diye düşünüyorum. Abim iyi yayınlar. Muharrem hocamla dön artık canlı yayınlar. Okan Topsan yazmış. Abi çok vaktimiz olmuyor. İşte böyle ancak spontane sizleri Boluspor'su bırakmamak için Paşam'la birlikte yapıyoruz canlı yayınımızı. O da bizim yanımızda böyle bize katılıyor. İyi akşamlar Vedat Bey. Hayırlı yayınlar. İnşallah yolun şampiyonluk olur. Selamlar İzmir'den yazıyor Recep Altıntaş. Teşekkür ederim. İnşallah yolun sonu iyi olur. Sevgili Recep Altıntaş. İzmir'e de selamlarımızı gönderelim. Güzel bir mücadeleden 3 puanın ardından kısa bir canlı yayında sizlerle birlikte olmanın mutluluğunu yaşıyorum ben de. Güzel bir karşılaşmaydı. Maçın tabii ki zaman zaman karşılıklı pozisyonlar vardı ama bunları iyi değerlendiren Boluspor ve bunların içinde tabii ki Hasani'yi ciddi anlamda es geçmemek gerekir. 3 gol, kendine çok büyük bir özgüveni var. Top ayağına çok yakışıyor. Hele 3. goldeki o klas, Instagram hesabımda attım ben onu. Instagram'da yayınladım herhalde. Diğer sayfalarımda da yayınladım. O müthiş bir gol var. O gol gerçekten yani öyle bir ustalık işi ki yani Avrupa'da bile göremezsiniz. Ben hemen Instagram hesabımda buraya yapıştırdım yorumlara. Burada videoları görebilirsin. Erol Yalçın Allah bağışlasın kardeşim demiş. Çok sağ olun abicim, çok teşekkür ederim. Paşamız bizim 3 numaramız. Zaman zaman bize yayınlara katılır, yardımcı olur. Burada da her zaman beraberiz. Teşekkür ederiz. Bütün çocuklarımıza Allah bağışlasın. İnşallah hepsi sağlıklı olsun diyelim. Ben yavaş yavaş yayında noktalamak istiyorum. Çünkü yarın sabah da yola çıkacağım. Bolu'ya döneceğim inşallah. Bu arada Utku Cihan da bana şeyi göndermiş. Bolu Spor videosu geldi bir tane. Bolu'da konser var şu anda, 30 Ağustos Zafer Bayramı ile ilgili Bolu Belediyesi'nin düzenlediği bir konser var. O konserde Bolu Spor'la birlikte, Bolu Spor'un kazanmasıyla birlikte sevgili Utku Cihan Şampiyon Bolu çektirmiş orada Bolu'lara ve Bolulu gençlere, Bolu'da yaşayan gençlere, konserde olanlara.
Baba, düğün sesi geliyor.
Efendim oğlum. Konser var oğlum orada da. Düğün değil, konser. Burada da ayrı bir konser var. Özetlere maç sonu verseniz gece saat 24 beklemesek. Çünkü her maçı seyredemiyoruz. Mümkünse dua, dua ederiz demiş Hüseyin Kaya. Çok özetleri yayınlayamıyoruz ama böyle goller falan mesela sevgili Mahmut olan çok farklı bir yeri var. Şimdi ben Mahmut belki bana kızacak. Bizim Deli Mahmut adam şu andaki Boluspor'un bu durumda olmasında tabii ki Erdal Bayrak ve yönetimini tabii ki es geçmemek lazım ama kongre süreci yaşananlar ve ondan sonra Boluspor'u işte kayyuma düşmesin diye alması ve bugün Erdal Bayrak'la birlikte Boluspor'u sırtlanmaları yani ciddi anlamda şu havayı yaratmalarında onların ciddi payları var. Sevgili Mahmut da videoları cep telefonuyla çekiyor maçlardan. İşte yayınlıyor sosyal medyasında. Ben de alıyorum ondan. Onun için sadece golleri molleri yayınlayabiliyoruz.
Hüseyin Kaya. İnşallah erken gelirse videolar yayınlarız ama şu anda az önce attığım Instagram hesabımda Hasan'ın gollerini yayınladık. Rafet Hasan iyi akşamlar demiş. Teşekkür ederiz. Biz de iyi akşamlar dileyelim. Recep Altıntaş hayırlı yolculuklar diler. Kazasız belasız yolculuklar dilemiş. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Var olun inşallah. Yarın sabah uzun bir yolculuğumuz olacak. Memleketimize, Bolu'muza döneceğiz. Biz de Bolu'muzu özledik tabii ki. Boluspor'u da özledik ve Boluspor güzel skorlarla bizi mutlu etmeye devam ediyor. Maça şöyle detaylıca çok dokunmayacağım. Artık maçla ilgili yani söylenebilecek, kendini bilen, skoru üretebilecek yapıya sahip bir futbol oynayan Boluspor. Üçüncü bölgede etkili olan bir Boluspor. Yani son yıllarda çok uzun zamandır görmemiştik. Pozisyon zenginliği yaratan bir Boluspor. Hepsini üstüne koyduğunuz zaman şu Sakarya gibi bir deplasmanda 4-1'lik bir skor. Yani 1-1'e bile razıydık. 0-0'a bile bir puana razıydık kısacası. Ama 4-1'lik bir skor ciddi anlamda Boluspor'u önümüzdeki haftalar için umut veriyor. Yapılacak 3-5 transferle bence çok daha iyi olacak. Ben teşekkür ederim. Şimdilik noktalamak istiyorum. Dediğim gibi az önce yola çıkacağız yarın sabah erkenden. Kısa bir yayın olsun dedik. Boluspor camiasını Bolusporsuz bırakmayalım. Teknik heyeti, futbolcuları tebrik edelim. Ki Başkan Erdal Bayrak ciddi anlamda bu işe daha önceki yönetimlerde de çok görev almıştı Erdal Bayrak. İş insanı aynı zamanda. Ama bu sefer Mahmut Alan'ın listesinde yer almıştı ama tabii ki Mahmut Alan'ın ismi onaylanmayınca bu görevi devraldı ve şu anda da gerçekten taşın altına elini sokan isimlerden birisi yönetim kurulundaki arkadaşlarla birlikte. Onlar da büyük emekler veriyor. Gece gündüz çalışıyorlar. Yani Boluspor zaten yönetimde bütün yönetim kurulları çalıştı ama bu seferki çok daha farklı. Çünkü adamlar bir anda Boluspor kayyıma düşecek bu Boluspor'u bugün bu hale getirdiler. Şu anda puan cetveline baktığımızda Boluspor'un bu haftaki tabii maçlar bitmedi ama yarın bir gün çok daha iyi bir yerde olacağımızı düşünüyorum en azından. Şu anda Boluspor playoff potasında. Yani maç fazlasıyla playoff'un içinde kalacaktır bu hafta itibariyle. Haftaya milli maçlar nedeniyle ara var ve ardından da Manisa maçı herhalde 13 Eylül'de oynanacak. O zamana kadar daha çok canlı yayın yapar sizlerle birlikte oluruz. Ben bugünlük bu kadar diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Her zaman bu sayfada sizlerle birlikte Bolu ile ilgili, Boluspor'la ilgili mesajlarımız, canlı yayınlarımız olacak. Sizlerle sohbet etmekten zevk alıyorum. Yorumlarınızı okumaktan tabii ki her zaman olduğu gibi. Çok teşekkür ediyorum ilginize. Kendinize iyi bakın. Şimdilik hoşçakalın.